Artık saatleri öğrendin değil mi?
Evet.
Bu odada saatimiz yok hiç bak. Hiçbir yerinde saat yok ve bu odanın saate ihtiyacı var.
Ben saat istiyorum zaten. Uyandığımda saat kaç diye bakabiliyorum.
Hem eyvah. Gelin.
Tararıt.
Bizi görmedi. Gördü.
Tararıt.
<laughs> Geldi bile. Emir. Abi yapacak Emir. Sen de otur. Aferin.
Merhaba küçük bebek.
Ama şimdi ne yapacağız Emir biliyor musun? Abinin odasına bir tane. Hayır, almak yok. Emir almak yok.
Hey abinin odası değil o. Abi Emir odası.
He, aferin annem. Abi.
Ne dedi?
Evet annem, Şakir saati dedi anneciğim.
Eminsin?
Değilim. Öyle hayal etmek istiyorum. Şimdi bunu açacağız. Bu bir tuval anneciğim. Burada saatimiz var. Evet annem, Kral Şakir ve biz bunu kendimiz boyayacağız. Hazır mısın?
Hazır değilim.
Neden?
Bilmiyorum neden hazır değilim acaba?
Hadi hadi hazırsın, başlayalım artık. Çıkaralım bir şunu. Önce tuvalimizi çıkaralım. Of, çok güzel ama bile.
Allah!
<gasps> Ama boyalarımız çıktı.
Dökülüyorlar.
Kaç renk? Kırmızı, mavi, sarı, siyah, yeşil, mor. Aa, Necati için mor da koymuşlar. Emir, ama bu bebeklerin oynayacağı bir şey değil. Ama Emir, içinden fırça çıkmadı Efe. Fırça mı arıyorsun sen? Dur bekle bir dakika, ben fırça bakayım.
Bak burada var.
Fırça mı var?
Olur mu?
Olur ama bize bir fırça daha lazım. Aa.
Bu saat çalışıyor.
Aa. He, saati takmıştık da bu parça ne? Burada bir parça var. Dur bakayım. He, bu parçanın sabitlenmesi gerekiyor arkaya. Bunu en son yapalım.
Aa!
Şu an biz bunu boyayalım.
Şunu vurdum.
Dikkat et anneciğim. Ama Emir'den boyayı almamız lazım Efe.
Da da da.
Emir tamam, artık bu bizim. Hayır Emir. Ne yapacağız? Emir'e sen bir şey bul. Bak abi sana ne veriyor ama bak bak.
Emi bak.
Ay. Anneciğim başka bir şey ver. Hayır, ağlamak yok. Göster annem, göster ona.
Emi gel. Bak bak bak.
Bak abi ne veriyor. Bak anneanne geldi bak. Aa, anneannesi geldi. Yuppi gel. Kapıyı kapa. Gitti gitti yürü. Kitle annem, kitle. İşte bu kadar. Yoksa izin vermez.
Bir kere kilitledim.
Şimdi çok güzel olduğu için Emir yanımızdayken biraz yapamayız. Zorlanır, bir de her yeri boyardı. O yüzden dedim.
Neden iki tane fırça aldık?
Beraber boyayacağız. Biri senin, biri benim. Sence buradan kopya çekelim mi Efe bunlardan? Bence çekelim Efe ya. Bak mesela Şakir'i kopya çekebiliriz. Buradan, bunun adı neydi?
Canan.
Canan'ı çekebiliriz. Remzi'yi çekebiliriz. Necati'yi de bence sen boyayabilirsin gibi.
Tamam.
Başlıyoruz o zaman. Hadi bakalım. Renklerin hepsini açmış bulunuyoruz.
Bir de lacivert bak bak burada lacivert var. Buraya bak lacivert var.
Nerede? Efe o pantolonu. Sen hangisinden başlıyorsun? Şakir mi?
Remzi mi? Necati mi?
Yazıdan başlıyor.
Hadi bakalım başla.
Ben sarı yapacağım komple.
Tamam. Ama taşırma, tamam mı? Güzel olsun çünkü. Ne anneciğim?
Ne boyası?
Yani karton olduğu için normal guaj boya gibi bir şeydir herhalde.
Guaş.
Guaj diye bir boya var. Uf, çok oldu Efe. Biraz fazla olmadı mı? Efe ne yaptın?
Ay.
Hani güzel boyayacaktık?
Çok güzel oldu.
Ben onu düzelteceğim şimdi.
Ne kadar uzun sürecek?
Dur bakalım, düzeltmeye çalışıyoruz.
Dididit.
İşte fena olmadı Şakir yazısı. Devam edelim bakalım. Remzi'yi mi boyayacaksın sıra? Ben de o zaman Necati'yi boyayacağım.
Yok Kadriye boyası.
Kadriye'yi mi? Kadriye yok ki burada.
Var.
Bu Kadriye mi?
Hı.
Peki tamam.
Ya.
Ne? Şaka mı yaptın?
Ca. Ha.
Efe. Canan'ı boyayacağım şimdi. Kırmızıyla beyazı karıştırdım. Bak burada pembe biraz boya yaptım.
Turuncu yok.
Turuncuyu da hadi sen yap bakalım. Biraz dışarıya sarı çıkaracaksın. Üstüne minicik kırmızı olacak. Hayır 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 hayır. Neyse şuraya batır şimdi kırmızıyı. Sür oraya. Tamam mı? Şimdi tamam. Üstüne biraz fazlaca sarı al.
Ay dur.
Oldu mu? Bak oldu bile. Turuncuyla nereye boyuyorsun? Efe ya. Anneciğim niye güzel boyamadın hiç? Çok da iyi olmadı gibi. Ben de şimdi bunu boyayacağım. Şu kulaklarının oraları pembeye boyayayım.
Ben maviye geçtim.
Tamam. Burasını da pembeye. Şimdi bir de koyu pembe lazım. Yeşil olmasın, dikkat et. Tokasını pembeye boyuyoruz.
Batırayım mı?
Nereye? Batır da kırmızıyla nereye boyayacağım? Boya bakalım. Efe bu ne böyle? Kral Şakir, Kral Şakirlikten çıktı anneciğim. Vallahi hiç güzel olmadı bu saat Efe ya. Daha güzel yapabilirdik.
Kolay.
Çok üzüldüm ya. Gerçekten bak. Şakir acı çekiyor Efe. <laughs> Dur şunu boyayayım bari. Bu biraz bari güzel olsun.
Brawl Stars'taki Mortis'teki gibi oldum az önce. Bak şöyle yaptım. Peki Mortis şöyle yapıyor. <laughs>
<laughs> Ben bilmiyorum. Boyayalım şurayı biraz.
Büyücü o. Karga falan yönetiyor.
Efe vallahi en güzeli Meltem oldu.
Meltem mi?
Ha, Meltem.
Meltem ne anne?
Bu Meltem değil miydi?
Canlandı.
<laughs> Tamam, ben onun adını artık Meltem koydum. Hadi bitmiş halini yap da çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Necati mi bu şimdi? Ha?
Kara Necat.
<laughs> Saatin içini mi yeşil yapacaksın?
Hı hı.
Ben de buraları kırmızı yapıyorum bak. Kırmızıdan aldım.
Ya abi olmadı ya.
Heh. Güzel oluyor, güzel. Bak bak, benimki de güzel oluyor. Her köşeyi böyle kırmızıdan başlarsam süper olacak bence. Gösterelim mi?
Sahte parmak.
He? Ne dersin?
Gösterelim.
Evet.
Tırıt.
Çok da güzel oldu bence.
Bak yazıyor mu?
Yani o Efe Emir yazıyor. Efe Emir. Ya evet, şunlar biraz karışık kuruşuk olmuş ama uzaktan baktığında gerçekten eğlenceli bir saat gibi duruyor.
Onlar nazar.
Evet, onlardan nazarımız olsun. Tebrik ediyorum seni. Çok başarılıydı.
Gel.
Beraber boyadık. Hayır, sakın kurumasını bekleyelim artık onun.
Gel gel. Ya.
Artık onun kurumasını bekleyelim mi?
Ama buraya bir yere asalım ya.
Tamam, kurusun asarız. Hadi bakalım. Of, ben bu jengaları nasıl toplayacağım? Bir sürü ya. En iyisi yardım istemek. Belki oyun da oynatırım onları. Efe! Anneciğim! Efe, yardımına ihtiyacım var. Annem içeride bir sürü Jenga var. Onların hepsini toplamamız lazım buraya. İstersen seninle bir turda oynayabiliriz Jenga. Ne dersin? Süper fikir bence de. Bak sanki hoşuna gitti gibi. Efe, oradan havuza atlamayacaksın değil mi? Anneciğim. Hayır, sakın ayağın kayar Efe. Düşersin. Ben şunu tutabilirim. Aşağıya iniş yapman lazım artık. 3, 2, 1 ve bum! <laughs> Numara yapma. Hadi kalk gidiyoruz. Emir anneciğim sen de hadi aşağıya in. Hadi.
Ellerimi yıkayayım.
Koş hemen ellerini yıka. Biz de taşımaya başlayalım. Yürü bakalım, yürü yürü. Koş anneciğim, koş koş koş. Emir. Emir sen de mi ellerini yıkamaya gittin? Abisi ellerini yıkamaya geldi o da. O da yıkasın abisi.
Ama ben sabunladım ama.
Emir hadi. Gel annem abi yıkasın. Gel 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 yıka abisi yıka. Heh. Yıka abisi ellerini. Heh. Dur su getir ona, su akıt abisi.
O da.
Ha, tamam yıkadık. Tamam. Hadi sen de ellerini yıka, hemen kuruluyorsun. Emir ellerini kuruladın mı? Koş abi kurulasın ellerini.
Koş.
Hadi ama. Emir koş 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 koş. Kutuları alıyoruz, teker teker taşıyoruz, Jenga oynayacağız. Tamam mıdır? Herkes alsın bir tane, iki tane. İki taneyi taşıyabileceğim mi?
Evet, fırlatma sakın.
Hayır hayır, fırlatma yok, hadi. Ben de aldım. Herkes aldı mı? İçeriye.
İçeride mi oynayacağız?
Yürüyün. Evet. Hadi gelin artık, bekliyorum.
Ben gideceğim anne.
Nasıl geleceksin? Peki tamam. Ben şunları dizeyim şuraya. Hoppala. 1, 2.
Gel anne, sürpriz yapalım. Hazırla hazırla, çabuk çabuk çabuk. Anne. Abicim bu çok mu oldu? Neyse boş ver, yapalım.
Hadi. Wow, Efe bunu nasıl taşıyacaksın?
Taşıyacağım.
Efe taşıyamazsın bunu. Dene bakalım, dene taşımayı dene bakalım nasıl taşıyacağım. Eyvahlar.
Hadi öbür odaya.
Anneciğim hadi tek tek taşıyalım Efe. Hadi sen taşı, o da yardım edecek.
Ben ikili yapacağım.
Tamam. Hadi Emir içeri götürüyoruz. Yürü bakalım.
Altılı yapacağım.
Ben de iki tane daha alıyorum. Tamam. Bak Emir ben de taşıyorum. Hadi gel yürüyün. Oo abi bayağı fazla aldı.
Abi gücü.
Evet abi gücü gerçekten. Heh, eyvah. Fire verdik Allah. Efe ben getireyim sen kur, ne dersin?
Tamam.
Tamam hadi.
Siparişleri sen getir.
Tamam. Emir hadi bırak abiye getireceğiz biz bunlardan. Gel onu bırak, onu bırak. Emir taşıyacağız anneciğim onları. Bak şimdi. 1, 2. Bak bunları da abiye götürüyorum. Allah. Heh. Götürüyorum. Siparişler geldi. Tamam. Efendim?
İki paket pizza mı?
Evet getiriyorum daha. 2 paket daha. Hemen hızlı hızlı. 1, 2. Of Efe çok hızlı istiyor ama taşıyamıyorum. Getiriyorum. Anca 2 tane getirebildim.
Bu isim
Heh. 1, 2. Hemen. Geliyor. 3 tane getiremiyorum. Emir abi senden yardım bekliyor. Hadi. 2 tane daha. Allah gelemiyor. Üf, geliyor geliyor. Ay düştü gene. Heh. 2 tane daha geliyor. Geldi.
Allah.
Emir getirmedin mi hala kuş? 2 tane daha yolda. Evet. Eyvahlar olsun.
Yıkıldı bura.
Yıkıldı mı? Dur diğerlerini de getireyim, beraber yaparız. Tutturamadık, bir yapamadık ya. Hemen şu 2 taneyi de alalım. Evet. Son 4 tane kaldı. Son 2 geliyor. Efe iyi misin? Ha? Efe korkuyorum, bak bakayım yüzüme. Anneciğim.
Aa.
Hadi kalk. Son 2'yi de aldım, gidiyorum. Hemen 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 hemen. Geldim, bitti.
Savaş başlıyor.
Tamamdır. Hayır hayır. Hadi başlayalım artık. Yapalım. Bence bu işi halledebiliriz. Tamam. Evet devam.
Ben buranın patronu olduğum için oturabilirim.
1, 2, 3.
Şaka şaka.
Hadi hadi hızlı hep beraber. Beraber yapacağız. Heh. 1, 2,
Efe oyunda sayesi.
Ne bu?
Eyvah. Ben Emir'i çıkarayım sen. Ya da sen Emir. Ay. <laughs> Emir git, teyze çağırıyor seni. Koş koş. Gitmiyor da Efe. Sonuncu sırayı da koyduk mu tamamdır.
Blok ne?
Bu da burada.
Balıklama atlarım istersen bunu.
Al bakalım. Tamam. Oldu mu?
İlk ben sen mi çekeceksin?
Biraz dinlenme vakti Efe. Bu Jenga için halim kalmadı. Ne oldu annem? Dizini mi çarptın? Tamam geçti geçti. Hadi sen de kay.
Ben burada dinleneceğim.
Tamam sen de dinlen. Sonra oynarız, tamam mı?